Değerli kardeşlerimiz, sorularlaislamiyet.com sitemize gelen bir soru. Kıyamet koptuktan sonra küre-i arz tamamen yok mu olacak? Evet, insan yaptığı hiçbir şeyin zayi olmasını istemiyor. Mesela ben her zaman merak etmişimdir. Hakikaten Edirne'deki Selimiye Camisi zayi olsun mu? Yıkılsın gitsin mi? İnsan onun yıkılıp gitmesini istemiyor. Kıyamet kopacak, evet. Dağlar savrulacak, evet. Yıldızlar çarpışacak, güneş dürülecek, evet. Ama insan arzu eder ki bunlar daha mükemmel şekilde, daha harika şekilde, cennete layık bir şekilde cennette de olsun. İster mi insan? Elbette ister. Allahu Teala da Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyor ki teştehihil enfüs. Yani nefislerin arzu ettiği her şey orada olacak diyor cennet için. Allah'ın hikmetinden uzak değildir ki küre-i arz, yer küresi, haşir meydanına üzerindekileri boşaltır kıyametin kopmasıyla. Evet. Ve Allahu Teala o yer küresine cennete uygun bir manzara vererek inşallah cennete gönderecektir. Tabi cennet çok büyük. Her insana dünya kadar bir yer verilecek. O koca cennetin ki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala arzı diyor, yani genişliği 7 kat gök ile yer küresi arası kadardır. Aman ya Rabbi. Hakikaten genişliğini hayal etmek mümkün değil. Milyarlarca yıldızın sığdığı sema tabakası onun yanında az geliyor. O daha geniş. O daha geniş ve daha geniş. Arduha semavat vel art diyor. Onun genişliği 7 kat gökler, semavatlar ve tabiri caizse yer küresi arası kadardır diye ifade ediyor Allahu Teala. Dolayısıyla o cennetin bir köşesine inşallah, ama nasıl? Yevme tübeddelul art gayral art, bir ayet-i kerime. Allahu Teala yer küresini başka bir küreye, başka bir arza çevrildiği gün diyor. Demek ki kıyamet koparken yer küresi üzerinde taşıdıklarını haşir meydanına döker, karnında bulunan 200.000 santigrat dereceyi içine alan o ateş kütlesini cehenneme boşaltır.
Ve o dünyayı, küreyi arzı Allah cennete layık hale getirir, başka bir arza çevirir diyor Allahu Teala. Arz, yer küresi başka bir küreye çevrilir ayetine işareten diyebiliriz ki o yer küresi cennete layık hale getirilir ve cennetin bir köşesine konulur. Elbette bizler o cenneti belki görmek isteriz. Görmek istersek de Allah cennete layık bir şekilde o küreyi arz bize gösterecektir. Cennet gidip görmek lazım ki anlayabilelim. Elbette o küreyi arzın nasıl bir şekle çevrileceğini de buradan anlamamız mümkün değildir. İnşallah oraya gidersek göreceğiz.